ve babalık e, kısmına çok büyük atıflar yüklediğimizi düşünüyorum. Yanlışı orada yaptığımızı düşünüyorum. Yani annelik kutsaldır, babalık kutsaldır. Anne dediğin şöyle şöyle yapar, baba dediğin böyle böyle yapar. Bizim o eskiden şefkatli, sevgi dolu dünyamızın verileriymiş. Ama öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Biz e, dualitenin olduğu, e, karanlık ve aydınlığın olduğu bir dünyada yaşıyoruz. E, kötülük diye tırnak içinde nitelendirdiğimiz olaylar her zaman olacak. Geçmişte de çok vardı, şimdi de çok var, gelecekte de olacak. Bizler anne babayı çok kutsallaştırdığımız için ideal bir anne baba algısı oluşturuyoruz içeride. Şimdi burası çok önemli. Ben burayı çözdükten sonra belli noktalarda rahatladım. Belki izleyiciler de burayı çözebilir. Bizim içimizde oluşturduğumuz ideal anne baba bizim oluşturduğumuz bir yapı. Oysa her çeşit anne ve babalık var. Annelik duygusu hiç olmayan anneler var ya. Beş tane, on tane çocuğu var. Annelik çipi yok, duygusu yok. Şimdi bu kadın ne yapacak? Ya da babalık çipi olmayan ve öyle dünyaya getirilmiş bir baba var, bir baba figürü var. Sadece kendine odaklı, sadece kendini düşünen. Çünkü içindeki çocuğu bir türlü, o travmasını içindeki çocuğu bir türlü susturamıyor ki. İçindeki çocuk hep konuşuyor. O yüzden yetişkin bir baba profiline asla gelemiyor. Şimdi çipi yoksa ne yapacak? Yani o program onda yoksa ne yapacak? O zaman bizim şunu, şu iki şeyi bırakmamız gerekiyor. Bir, anne babalık bizim hayalimizdeki ve idealize ettiğimiz şekilde bir yapı değil. Herkes kendi görevini yapmak için bu dünyaya gelmiş durumda. O yüzden senin annen baban tacizci de olabilir, tecavüzcü de olabilir, hırsız da olabilir, bencil küçücük bir çocuk da olabilir. Sana yükünü bırakır, sen onu taşımak zorunda da kalabilirsin. Her çeşit figür olabilir ama bu onun misyonu ve görevi. Frekansı o. İçimizde taşıdığımız komple bir frekans sistemimiz var. Onu yansıtıyor. Onun dışında bir çaresi yok. Onu düzeltemiyor. Ha bu demek değil ki insan aciz, hiçbir şeyi düzeltemez. Düzeltmek için çalışan, değişen, dönüşen anne babalar da var. Ama değişmiyorsa artık onun programında olmayan bir şey için ona zulmetmeye